Bunlar Taksim Meydan gece manzaraları gördüğünüz gibi. Taksim Camii ışıklarıyla karşınızda. Gezi Parkı. Gördüğünüz gibi gece gündüz yok burada. Burası kalabalık her zaman. İstanbul zaten kalabalık bir şehir. Ve bu şehir gece gündüz hareket halinde. Duru durağı yok yani bu şehrin. Bu açıdan büyük bir şehir. Tabii ki bu duru, bu hareket hayırlı yönde olursa daha güzel olur. Boş işler için olursa sıkıntılı olur tabii. Herkesin kendi hesabı. Bir şey demiyoruz ama doğrular da bellidir yani. Gördüğünüz gibi Taksim Meydanı'ndan ilerliyoruz Halimhane'ye doğru. Tabii dikkatli de olmak lazım. Çünkü kendini bilmez bir sürü insan var. Allah'a çok şükür biz Allah'ın izniyle gidip gidemeyeceğimiz yer, giremeyeceğimiz ortam yok. Allah'ın izniyle biz, bizim girdiğimiz ortamda biz düşünmeyiz. Onların düşünmesi lazım. Biz dosdoğru yaşarsak böyle olur. Ama eksiklerimiz olursa cesaretimiz de olmaz, özgüvenimiz de olmaz. Şurada şu olur mu, burada bu olur mu diye düşünürüz. Bundan net söyleyeyim yani. Yoksa her yerde sıkıntılı tipler var yani. Yeter ki biz dikkatli olalım, dosdoğru devam edelim. Sıkıntı olmaz yani. Bunlar çok samimi söylüyorum çünkü gerçekten olay bu. İnanmayan deneyebilir. Şu mükemmel beden, şu mükemmel kainat. Yüce Allah bizi boş yere bu hayata, belli bir sınava tabi tutmuyor. Göndermedi buraya boşuna. Haşa, biz dosdoğru yaşayalım, ona kullukta dosdoğru gidelim diye bizi gönderdi. Yoksa dediğimiz gibi dünya benim olsa ne olur? Önemli değil. Fazla kafaya takmamak lazım. Elimizden geleni yapalım. Mücadelemizi sürdürelim ama fazla da kafaya takmaya gerek yok. Gerçekten. Önemli değil çünkü. Meselemiz zamanımızın ve sağlığımızın, sevdiklerimizin değerini çok iyi bilmek. Keşke dememek. Gördüğünüz gibi lokantalar, turistler, oteller. Mükemmel bir hava. Biz kışı da, yazı da, sonbaharı da, ilkbaharı da hepsini seviyoruz. Hepsinin ayrı bir güzel yanı var. Yeter ki görebilelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.